Ezan sizi niye rahatsız ediyor? Allahu Ekber sizi niye rahatsız ediyor? Bismillahirrahmanirrahim sizi niye rahatsız ediyor? Bu millete takiye yapmayın. Çıkın gerçek yüzünüzü gösterin.
Arkadaşlar lütfen, lütfen, lütfen. Rica ediyorum.
Ahlaksızın alası da sensin.
Bakın, bakın, bakın.
Defol.
İbrahim Bey.
Şimdi başörtüsü konusu geride kalmış bir konudur. Aşılmış bir konu. Şimdi Türkçe ezanı gündeme getiriyor. Aşılmış, geride kalmış, yüz yıl önce aşılmış konular bunlar. Oturup detayını da konuşuruz tabii de. Burada siyasi bir, güncel bir konu ele almamız gerekirken böyle tarih tartışması, bırakın tarihçiler tartışsınlar, anlatsınlar. Geride kalmış konular bunlar. Şimdi kalkıyorsun, topluma söyleyecek hiçbir şeyin kalmadığı için bunlar klasiklerdir. A K P klasikleridir bunlar. Bunlardan söz etmeye başladıysa bilin ki çöküş yakındır arkadaşlar. Çöktüğü için, eridiği için böyle.